Yani Cizre'ye maalesef henüz varamadık. Şu anda İdil'le Cizre arasında bir mesafedeyiz. Bu sabah da 5-6 kilometre yol aldık. Ana yolda barikatlar olduğu için kırsaldan dağ yoluna vurarak dağın tepesine kadar çıktık. Ama maalesef engelleme devam ediyor. Saatlerdir burada bekletiliyoruz. Yüzlerce bizim 5 katımız, 6 katımız daha fazla polisle şu anda engelleme devam ediyor. Müdahale de ettiler. Engellemek kastıyla şu anda hala dağın başında bekliyoruz.
Peki, evet, heyetin ilerleyişi tüm engellemelere rağmen devam ediyor.
Cizre'ye ulaşmayı bekliyoruz.
Peki Cizre'den haber alabiliyor musunuz?
Cizre ile sürekli temas halindeyiz. Orada durum çok kötü. Arkadaşlarımız oldu. Orada milletvekili arkadaşlarımız, yönetici arkadaşlarımız. Durum gerçekten dün geceden sonra daha da ağırlaştı. Ölü sayısı arttı. Susuzluk özellikle çok ağır bir şekilde seyrediyor bize verilen bilgiye göre. Nur Mahallesi'nde vanaların tümü kapatılmış ve belediye görevlilerinin vanaları açmasına izin verilmiyor. Şu anda o katliam girişimleri, ölümler, cenazelerin evden çıkmaması hepsi bir arada yaşanıyor. Yaralılar hastaneye götürülemediği için evde maalesef yaşamlarını yitiriyorlar ve aileler cenazelerle beraber sokağa bile çıkamıyorlar. Yani şu anda çok ağır bir tablo var Cizre'de.
Sayın Beştaş, durumun vahametini ortaya koyuyorsunuz bu anlattıklarınızda ama Şırnak Valisi'nin bir açıklaması vardı. Ali İhsan Su bir açıklama yaptı. Güvenlik güçlerinin çalışmalarını titizlikle sürdürdüğünü ve yurttaşların sağlık ve gıda ihtiyaçlarının karşılandığını ifade etti Ali İhsan Su. Bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kesinlikle asılsız bir açıklama. Biz de görüşme yapıyoruz. Dünden beridir vanaları bile açmadılar. Nur Mahallesi'nin vanalarını tepede. Ve sonuçta buradan belediyeden hazırlanan su takviyesi gönderilme şişe sular. Bunları da teslim ettiremedik. Çünkü izin verilmiyor geçişine. Yani bu gerçekten bir ülke böyle yönetilmez. Halkın ihtiyaçlarını bile gidermeyen, özellikle engelleyen, sokağa çıkma yasağı ilan eden bir ülkede vali, cumhurbaşkanı çıkıp halkın gözünün içine baka baka gerçek dışı yalan beyanlarda bulunuyor. Bu konuşmaların doğru olmadığını bütün Türkiye'nin bilmesi gerekiyor. Biz de buradan tam aksi bir yönde bilgilerimiz olduğunu, görgülerimiz olduğunu, arkadaşlarımız bizzat orada çünkü ve sürekli temas halindeyiz. Kesinlikle bunlar doğru beyanlar değil.
Evet, 7. gününe girdi sokağa çıkma yasağı, 20 sivil Şu saate kadar hayatını kaybetti. Ağır yaralı olanlar var. Sağlık hizmetlerinin ulaşmadığını söylüyorsunuz valinin aksine.
Evet.
Peki tır şoförlerinin ve daha pek çok kesimin Cizre için çağrısı ve yürüyüşü var. Halk da heyetinize destek vermek için bulunduğunuz noktaya yürümeye çalışıyor sanıyoruz.
Evet, şu anda halk da yürüyüş halinde.
Diğer yürüyüşlerle haberleşebiliyor musunuz? Onlara yönelik de engellemeler var mı size olduğu gibi?
Yani şu anda halktan doğru da bir yürüyüş var İdil'den. Demin bizim göz mesafemizi görebildiğimiz kadarıyla halka da gaz müdahalesi oldu, ciddi bir müdahale oldu. Fakat buna rağmen durduramadılar. Yürüyüşler devam ediyor. Bizimle bir araya getirmemeye çalışıyorlar halkı. Her yerden bu tip girişimler olduğunu biz de biliyoruz, duyuyoruz ve inceliyoruz.
Evet Sayın Beştaş, son olarak çağrınızı da alalım.
Cizre'ye sessiz kalınmaması, insanlığa sessiz kalınmaması demektir gerçekten. Bunu yürekten söylüyorum. Şu anda çok büyük bir acının yaşadığı bir ilçe var. Ve bu ilçe, bu ülkenin bir parçası. Gazze değil burası. İsrail'de bu bir ülkede değil, kendi ülkemizde, kendi vatandaşı olduğumuz ülkede, doğudan batıya, kuzeyden güneye, İç Anadolu'ya herkesin bu zulme karşı insanlığı, insanlık değerlerini ve haksızlığa karşı duruş göstermesini çağrısını yapabilirim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun.